Sevgili seyirciler, yeni bir beş N bir K programına hoş geldiniz. Yine her zaman olduğu gibi önümüzdeki kırk beş dakika boyunca sizlere Türkiye'de ve dünyada olan biteni dilim döndüğünce anlatmaya, konuklarımla yorumlamaya çalışacağım. İlk durağımız Şangay Beşlisi'nin buluşmasına giden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Özbekistan'da verdiği işte bu kare olsun. Bir otel lobisinde çekilen ve e, Şangay Beşlisi'nin önemli liderleriyle bir arada görülen bu fotoğraf bu haftanın belki de en çok konuşulan konularından bir tanesi oldu. Fotoğrafta hem Putin'i hem Erdoğan'ı ve diğer e, Şangay Beşlisi'ne katılan liderleri e, bir arada görüyorsunuz. E, neşe içinde Erdoğan'ın anlattığı bir konuyu dinliyorlar. Ne olduğunu henüz öğrenemedik ancak keyiflerin yerinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu konu çok konuşuldu. Özellikle Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğine başvuran NATO üyesi Türkiye'nin liderinin Şangay Beşlisi'ne resmi olarak bir anlamda gözlemci olarak gitmesi Batı basınında da bayağı bir dikkat çekti bu hafta boyunca. Tartışıldı. Kimileri gurur duydu, kimilerinin kafasında bir soru işareti belirdi. Ama bana sorarsanız Türkiye için iyi oldu. En azından hem NATO için hem Avrupa Birliği için çantada keklik diyebileceğimiz bir pozisyonda olmadığımızı dosta, düşmana göstermiş olduk. Bu haftanın yurt dışındaki en ilginç karelerinden bir tanesi buyken, bu haftanın Türkiye'deki en önemli konusuysa hem hükümet hem muhalefet açısından Türkiye'de yeni başlatılan AK Parti'nin açıkladığı, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Erdoğan'ın bizzat açıkladığı e, sosyal konut projesi oldu. on altı bin ile on sekiz bin liranın altında geliri olanlar için e, AK Parti'nin ya da hükümetin şu anda sunduğu bu yeni projede başvurular çığ gibi artıyor. Kimsenin beklemediği kadar büyük bir başvuru var. E, muhalefet bu işin olmayacağını düşünüyor. Bu işi yapamazlar diyor, olmaz diyor. Başta Murat Kurum olmak üzere e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'sa belki de seçime doğru, iki bin yirmi üç seçimlerine doğru hükümetin attığı en önemli adımı gururla anlatıyor. Bu işin nasıl olacağını söylüyorlar. Başvurular hala devam ediyor ve de önümüzdeki günlerde de kura çekimi olacak. Kuşkusuz bu ilk kura da olmayacak. Muhtemelen seçime kadar biz birkaç kura da göreceğiz. Çünkü projenin böyle kalması imkansız. Bu kadar büyük başvuru varken, seçimlere de dokuz ay varken böylesine ayağının önüne gelen bir topu doksana takmaktan, birkaç defa doksana takmaktan ben hükümetin hiç geri durmayacağını düşünüyorum. Peki bu sistem nasıl işleyecek? Gelin isterseniz bunu Ufuk Tetik'e soralım. Kendisi gayrimenkul danışmanı. Ufuk Bey, Bakan Kurum'un açıkladığı bu toki Sosyal Konut Projesi'nin detayları nedir? Kimler başvuruyor? Nasıl alacaklar? Ne kadar zam gelecek? Kiraya verebilecekler mi? Biraz konuşalım mı acaba?
Ee, öncelikle e, ilk evim, ilk iş yerim kampanyası Türkiye Cumhuriyeti tarihi boyunca yapılmış en büyük gayrimenkul kampanyası. Ee, en büyük gayrimenkul kampanyasının e, Olma sebebi hem adetsel bazda hem nitelik olarak hem de ödeme performansı olarak şu ana kadar yapılmış tüm kampanyaların hepsinin toplamından daha büyük oluyor olması. Bununla birlikte devlet nasıl bir strateji izledi ve bu kampanyayı yaptı? Ee, şöyle, birinci etabında iki yüz elli bin konut, yüz bin nitelikli arsa, altyapısı hazırlanmış, üzerine inşaat yapmaya müsait arsa, aynı zamanda da on bin tane e, ticari ünite olarak planlandı. Totalinde Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamayla birlikte bunun e, ilk beş yıl içerisinde e, beş yüz bin konut, iki yüz elli bin arsa ve daha fazla ticari ünite olarak belirlenmesi konusunda bir e, duyuru yapıldı. Bu duyuruyla birlikte özellikle alt gelir grubu, dar gelir grubuna hitaben yapılan bir kampanya. Bu kampanyanın en büyük özelliği ve kampanya çıktığından beri vurgulanan temel nokta şuydu. E, alt gelir grubuna hitap eden asgari ücretlinin e, kira ödermiş gibi daire alabilmesinin önünü açacak bir kampanyaydı. Bu kampanyayla e, özellikle e, iki artı bir daireler altı yüz sekiz, altı yüz sekiz bin liradan başlayan fiyatlar, üç artı bir dairelerde sekiz yüz on bin liradan başlayan fiyatlarla alıcıların hizmetine sunuldu. Burada detaylar neydi? Ee, özellikle yüzde on peşinat ve iki yüz kırk aya varan vadelerle e, bu kampanyadan insanlar mülk sahibi olabilecekler. Bunları da başvuru yapacak kişileri de belli klasmanlara ayırdı devlet. Örneğin şehit ve gazi yakınları, engelli vatandaşlar, emekliler, genç kategorisinde olanlara yüzde elliye yakın özel kontenjan ayırdı. Diğer yüzde elliyi de normal herhangi standarda uyan vatandaşlar olarak kuraya ya da kampanyaya başvuracak şekilde bir dağılım gerçekleştirdi. Bu kampanyada ihtiyaç belirleme işlemleri Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından seksen bir ilin valisine gönderilen bir yazıyla başladı. Bu valiliklere gönderilen yazılarda sorumluluk bölgeleri içerisindeki e, konut, e, arsa ya da e, sanayi sitesi ihtiyaçlarının belirlenmesi istedi. Bu e, istendi. Bu belirlemeye göre de e, gelen ihtiyaçlara göre bir planlama yapılarak e, birinci etabında iki yüz elli bin konutla başlayan bir kampanya süreci başlamış oldu. Bu kampanyayı önemli kılan konulardan bir tanesi de ödeme planı. E, halihazırda şu anda kredi faiz oranlarının oldukça yüksek olduğu bir dönemde e, devlet tarafından maliyetinin yüzde kırk altına ve iki yüz kırk ay vadeli bir ödeme planıyla alt gelir grubunun ulaşabileceği bir kampanya tasarlandı. Bu detayın çok önemli olduğunun altını çizmekte fayda var.
Sizce bu proje işe yarar mı? Ee, konut krizine bir faydası olur mu? Yani şu anda bir şişmiş bir e, konut krizi var. Fiyatlar düşer mi sizce?
Bu kampanya muhakkak ki faydalı olacaktır. Özellikle son iki yılda gayrimenkul fiyatlarının geldiği nokta itibariyle alt gelir grubunun gayrimenkul alımından uzaklaştığını görmeye başlamıştık. Bu kampanya ile birlikte Anadolu'nun her yerinde iki yüz elli bin, orta vadede de beş yüz bin konut planlaması yapılıyor. Gayrimenkul fiyatlarının bu kadar artmasının temel sebeplerinden bir tanesi de gayrimenkuldeki arz eksikliğinden kaynaklıydı. E, bu arz eksikliğini devlet e, toki gibi bir kurumla sübvanse ederek iki yüz elli bin konutu yirmi dört ay içerisinde e, kullanıma açacak. E, bu otuz altı aya varacak zamanları da olabilir ama ortalamada yirmi dört ay içerisinde biz ilk anahtarları vereceğiz şeklinde bir beyanatı oldu Sayın Cumhurbaşkanımızın. Bunun doğal olarak e, bir sektöre katkısı olacaktır. Tabii şunu da göz ardı etmemek lazım. iki yüz elli bin konutu devlet yapmaya devam ederken özel sektör tarafından da yapılacak konutlar olacaktır. Otomatikman arz eksikliği noktasında bir e, katkısı olacaktır. Fakat şunu unutmamak lazım. Gayrimenkul sektörü e, talebe esnek olan bir arz üretimine sahip değil. Talep karşısında esnek bir arz e, durumu söz konusu değil. E, Bir gayrimenkul projesinin üretilmesi, tamamlanması ortalama otuz altı ay olarak ele alındığında bizim e, gayrimenkul sektörüne etkilerini biraz daha bekleyerek görmemiz gerekecek. Kısa vadede bunun etkilerini görmek çok önemli, çok gerçekçi olmayacaktır. Fakat e, her sektörde olduğu gibi gayrimenkul sektöründe de bir kelebek etkisinden söz edebiliriz. Kelebek etkisiyle birlikte özellikle e, alt gelir grubuna uygun ve e, maliyetlerin altında bir fiyatla piyasalarda belli bir disiplinde sağlanabileceğini düşünüyorum ben. Böyle olduğu takdirde biz gayrimenkule etkilerini on iki aydan sonra görebiliriz ama kısa vadede böyle bir etkiyi beklemek çok böyle pembe bir tablo çizmek olur. Ee, biraz önce bahsettiğim gibi buradaki kritik nokta talep karşısında arzın çok esnek olmamasıdır. Yani bir üretim bandından bahsetmiyoruz. Doğal bir e, sirküla, doğal bir üretim e, bandından bahsediyoruz. Akşamları çalışılamayan, belli günlerde e, işin daha ağır gittiği e, bir üretim sektöründen bahsediyoruz. O yüzden e, kısa vadede bunun etkisini görememekle birlikte orta ve uzun vadede ciddi katkıları olacaktır bu projenin. Bu kampanya özelinde şuna da dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Ben gayrimenkul sektörü, yani inşaat sektörü daha doğrusu, e, arka planında alt kırılımlarıyla birlikte iki yüz elliye yakın sektörü tetikleyen ana bir sektör, lokomotif bir sektör. Bu sektörle birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın da yaptığı açıklamayla yaklaşık bir trilyon T L gibi bir hacim dönecek piyasada. Akabinde üç milyon yedi yüz bin insanın, çünkü düşünün hane olarak bir yerlere taşınacaksınız, hane olarak iş yerleri kuracaksınız, e, sirkülasyonun değişiminin olacağı bir alandan bahsediyoruz. Bunun inşaat sektörünün dışında Türkiye ekonomisine de ciddi bir katkısı olacaktır. Ya biz bu e, hareketi, e, sektörel hareketi her noktada olumlu olarak göreceğiz e, diyebilirim.
Ufuk Bey, çok çok teşekkür ederim.